Bu arada kız ucuzcu marketinde ha. Lidl o kadar pahalı değildir. Seni bir Sainsbury'lerde görelim ablam.
Hoş geldin. Peş peynir zaten tükettiğimiz, bildiğimiz bir peynir bu
Greek style salad cheese dediği bu bizim beyaz peynir.
arada. kırk dokuz bunu eleyelim, organik verelim.
Bazen ona Balkan cheese derler. Bazen feta derler.
Şundan da bir adet.
Hesap yapıyorum. En son
Feta diyebilmeleri için Yunanlılara bir şey ödemeleri gerekiyor. O yüzden feta dememek için uğraşıyorlar işte. White cheese, Balkan cheese, salad cheese, Greek cheese, something something cheese. Feta diye bir cheese çeşidi işte. Aman keto, keto peyniri.
biz
Ama şurada yirmi peniye spagetti var. Ben spagetti alacağım. Birincisi hem
Oh girl, spagetti. Yine bakın. Hanımefendi, Ayşe Hanım. Sizi tanımıyorum. Size karşı bir garezim yok. Ama lütfen. Gitmişsiniz İngiltere'ye. Allah aşkına. Biraz feyz alın ya. Çok, çok bir şey beklemiyorum. Spagetti demeyin mesela. Latte demeyin mesela. Bunları artık yani bunları anladın mı? Spaghetti.
Türk kardeş, Türk kadın.
I don't give a shit bro.
Beğenmiyor. Sedat bu adam bizi beğenmiyor bak. Ben hep diyorum.
Ya kardeşim beğenmemekle alakası yok mesela.
Yani.
Şöyle hayal edin şunu. Hani spagetti şey değil. Ee, İngiliz ürünü değil ama bir İngiliz ürününe de bunu yapabilir. Yabancının biri geliyor, Türkiye'ye yerleşiyor. Döner demiyor. Donur diyor. Sinir olmaz mısın?
Yo.
Ben olurum.
Adam yabancı derim.
Vallahi olmam ben, niye olayım ya?
Ben de adam yabancı ne yapayım derim.
Amcık doğrusunu öğren derim. Ben olurum.
Kardeşim bizim piyasaya para katıyor mu? O önemli yani. Bana ne amına koyayım.
Ben olurum lan. Ben sinir olurum lan. Olurum.
İs istediğini desin yeter ki esnafıma para versin.
Kardeşim zamanına göre değişir.
Parası.
Şimdi bak bir iki aylık gelip giden birisi eyvallah ama yerleşmiş sekiz dokuz yıldır yaşayan birisi hala mesela sekiz dokuz da değil bir iki yıldır burada yaşayan birisi ve Türkçe öğrendiğini iddia eden birisi hala eşek gibi donur diyorsa ben eşek derim abi, sinir oluyorum ben. Ben olurum.
Dili dönmüyordur Ahmet'im, dili dönmüyordur.
Döndürecek abi, ben şimdi öğreneceğim diye o Almancayı götümü boşuna mı yırttım ya? O Almancadaki C H nasıl okunuyor ben onu öğreneceğim diye kendi genlerimle savaş verdim ya.
E, biraz
Genlerimle karşılıklı geçtik. O gen orada ben burada. Savaş verdim ya ben. Ya.
Evet Sedat.
Bedel ödemiş.
Bedel ödedim lan.
Ne yapalım? Bedel ödemiş.
Adam adam bedel ödemiş lan.
Ona koymuş.
Evet.
Ş de değil, H de değil, K hiç değil. Now listen. Ich Ne duydun?
İş.
Hayır, iş değil. İş.
İh.
İş. İş.
Hayır. Değil işte.
İ C H değil mi dediğin amına?
Evet. Söyle.
İş. İş.
Değil.
İhli bedik kardeşim. İhli bedik amına.
İş.
Değil. O ne, boğazına bir şey mi kaçtı? Değil.
Generale.
Ih. Ih. Gırtlaktan mı? Ih.
Hayır. İş.
Generale.
İş. Ne yap?
İş.
Hayır işte değil.
İhli bedik kardeşim. İhli bedik.
Ya amirim adam anlar biz gitsek iş var mı işmiş bir şeyler desek yani.
Du liegst in meinen Armen.
Abi Türk'üz ya.
Ich kann es nicht vertragen. Es war ihr allerletztes Wort. Ich liebe dich und ging sofort.
Allah.
Absorb all this lovely syrup. Now, this goes on the side here.
Oğlum atamızın hemşerisi lan çocuk.
And now, let's prepare the custard.
This is the Greek God, the Greek God.
The custard
Let's prepare the custard. Custard ne lan?
for this dessert, it's uh, a little bit weird for you because you because nice, add the sugar, then very to add it be cold.
Kanka işte custard yapıyor.
It's time to add the six.
Custard ne biliyor musun? Bol yumurtalı muhallebi.
So uh, do you have, and we need
Krema.
Altına bir
I'm
Cüster Sedat cüster.
pastry yapıyor işte.
going to drizzle with butter because we have to make sure that all this lovely filling underneath and
Filio
Lan acaba biz
five to six
yapıyor.
çaldık mı bu adamlardan
Baklava
fillos on the top.
ya?
baklava
Ne diyorsun lan
Okay,
şeysi bu.
Sedat?
now I'm uh,
Hayır yani bu kadar sahiplenmeleri çok yüzsüzce öteki türlü ya.
Kanka bir dakika, yüzsüzce değil bak bir dakika, bu bir harman işi, anlatmama izin ver. Let me explain. Şimdi bak, kullandığı, bizim baklavada kullandığımız o yaprak yaprak var ya. Bu şey ne denir buna?
Yufka.
Heh, bu yufkanın adı filio. Bunu bizim icat etmiş olma ihtimalimiz yüzde sıfır abi. Dünyanın hiçbir hikayesinde filioyu biz icat etmiş olamayız. Çünkü Büyük İskender bile filio'dan bahsediyor. Şimdi onu bir geçelim. Tamam.
Niye yufka?
Yunanca mı yani?
Niye yufka diyoruz o zaman Ahmet?
Yo var diyor. Ulan o zaman Türk diye bir şey yok yani. Anladın mı? Büyük İskender bile filio'dan bahsediyor. Yani o kadar eski bir e, yufka açma ve yufka tekniği bu aslında. Bu yufkanın adı filio. Bizim de bugün baklavada kullandığımız yufka. Benim teorim şu. Yo var. Orospu çocuğu zaman makinesini icat edersen var ihtimali ya. Öbür türlü yok amına koyayım ya. Filio'nun icadı baklavanın yapıldığı...
Hayır hayır Anadolu'da Türk yok. Sen Türk yok dedin ya direkt. <laughs> Ona diyorum.
Allah Allah.
<laughs>
Ya delireceğim ya.
Anadolu'da yokuz Ahmet'im.
Neyse. Şimdi şöyle bir dakika anlatmama izin ver.
Mezopotamya. Ne diyor?
Bak burası Osmanlı'da bir sentez oluşuyor abi. Şimdi bak.
Fotosentez.
Yunanlar bir şeyler yapıyor o zamana kadar. Ne ne ne. Araplar bir şeyler yapıyor. Kuzey Afrika'da bir şeyler deneyenler var böyle. Molehya falan böyle. Lezzetsiz ot falan yiyorlar.
İran'da bir şeyler böyle diyor ki işte böyle pirinç yapıyoruz falan, ortalık karışık. Anladın mı? Sonra Osmanlı'da bir sentez oluyor abi. Sentez. Ve hepsinin en iyisi çıkıyor ortaya.
Hele.
Ben buna inanıyorum. Mesela baklavanın mucitleri bence Araplar. Ama
İran diye biliyorum ben ya oradan. Kebap da öyle.
yok Arap. O, o
Bak Ahmet'im şimdi
O o civardan ya, o
bayağı Arap. Baklava Arap.
şimdi bak bak.
civardan. Kebap kebap mesela bizim değil. Biz iyi yapıyoruz. Adana kebap olarak çok iyi yapıyoruz mesela ama bizim mutfağımızdan bir mucit olarak değil.
Şimdi bak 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 bir, bir örnek bir örnek vereyim.
Sedat bak Orhun yazıtlarında bile yuf yufka varmış bak.
Bir örnek vereyim.
Orhun yazıtları diyorum Ahmet'im, yufka yazmış adamlar yufka.
Bir örnek vereyim ya. Allah aşkına la. Bir örnek vereyim la. Allah aşkına la.
İskender kim ya?
La bir, bir örnek vereyim ya.
Tamam. Heh.
Kardeşim yufka zaten vardır. Yani e, buğdayı ezip un çıkarıp unu suyla karıştıran ilk milletin kim olduğunu zaten onu nokta atışı bulamayız. Ama bu filyonun, bu çok ince baklavada kullandığımız bu yufkanın yapılış şekli Yunan'a ait. Kusura bakmayın, bu iş böyle yani. Ha ama diyorum ya, baklavanın mesela icadı Arapsa en iyi baklavayı kim yapıyor diye bana sor. Türk yapıyor abi. En iyi baklava bizde. Ben bunu tartışmam.
En iyi kebap da bizde bence, bence.
Ee, orada kavga edebiliriz.
Bence.
Kebabına göre değişir.
Kim yapıyor? Ne gayro mu yiyorsun?
Hangi kebap? Hangi hangi kebap?
Gayro da yiyorsundur.
Hangi kebap?
Fıstıklı. Oh!
<laughs> Onu bir tek biz
Adana kebap ama fıstıklı.
Bence bence kebap kebap genel olarak en iyi, bizim damak tadımıza göre de öyle denir ama genel olarak cidden en iyi biz yapıyoruz ya.
yapıyoruz zaten. Hangi kebap? Kebabına göre değişir. Benim benim var var var
Beyti mesela var mı başka yerde? Hiç şey yaptınız mı?
Abi her şey var.
var.
Çiğ köfte bile var. Öyle diyeyim sana Arabistan'da.
Benim Türkiye'de yiyemediğim ve dünyanın en iyi kebabı dediğim kebap şeftali kebabı. Yani bir gün Kıbrıs'a giderseniz şeftali kebabı yiyin.
E tam Türkler Türkler yapıyor diyoruz işte.
Pizzaya ananas da atıyordur.
Ya içinde şeftali yok amcık.
Kıbrıs Türkleri.
Olsun. Niye şeftali adı o zaman?
Gömlek yağda sarıyor
Öyle. <laughs>
Niye bu şov mu yapıyorlar amına koyayım madem şeftali yok içinde?
çünkü.
Allah Allah ya.
Ya içinde şeftali yok. Ya şöyle e, onu gömlekle sarıyorsun ekstra. Ekstra yağlı oluyor. Ağzında dağılıyor böyle. Bence şöyle söyleyeyim.
Hımm.
Yoğurt konusunda Yunanlar çok daha iyi. Ben şeyi çok iyi hatırlıyorum.
Ya bak vallahi şimdi vuracağız seni.
Bir dakika oğlum, bir dinle Allah Allah ya.
<chuckles>
Şeyi çok iyi hatırlıyorum.
Anlat abi.
Bizim Türkiye'de bir ara kaç yılları bilmiyorum ama aldığımız yoğurtlar böyle bir haftadan fazla gitmiyordu. Babam o zamanlar Rum'dan gidip Rum yoğurdu alırdı. Kocaman böyle üç kiloluk.
İki ay gidiyordu amına koyayım mesela ve çok daha lezzetliydi. Bizim tava yoğurdu gibi üstü böyle çok güzel katmanlı, çok lezzetli oluyor yoğurtları.
Ya Demek ki doğal değil o zaman. Anladın mı? Katkı bir şey atıyorlardır,
Koruyucu var, koruyucu.
E zaten değil oğlum, bu işin içine biraz da teknoloji katacaksın.
koruyucu atıyorlar, kimyasal atıyorlar o zaman.
Her şey doğal olabilir mi amcık? Olamaz.
Kardeşim yoğurt dediğin iki gün dayanır a yani.
Bak baklava Fars kelimesiymiş. Doğrudur arkadaşlar. Ben bilmem ama baklavayı en iyi Türkler yapar. Bakın yemin ediyorum her türlü baklava yedim ben.
Bu
Yunan baklavası yedim. Rum baklavası yedim. Arap baklavası sulu ve kuru olarak iki versiyonunu yedim. İran baklavası yedim. Türk baklavasından iyi baklava yok abi. Oğuzcancığım on kişiye hesaplık yedirtmiş.
Ha, iyi. Yoksa en son küfür de yiyecektin bir güzel.
Teşekkür ederim. Yok, Türk baklavası tek.
Orada da iyi çevirdin.
Sen ağlıyorsun.
<chuckles>
<laughs> Tek abi tek. Türk baklava harbi tek. Bak çok iyi yani. Fazla iyi yani. Fazla iyi abi. Türk baklavasının üstüne geçilmiyor. Şunu bir görün bakayım. Bunun Türk versiyonu var mı?
Put them in
Şunu bir bakın bir.
Laz böreği.
Kardeş su böreği yapmıyor mu adam?
this way.
Hiç yemedim ben Laz böreği hiç.
Laz böreği yapıyorlar.
We cover with another more phyllo on top, but first we have to add some butter.
Selim biliyordur bak, Selim'e sor.
You have to remember that
Ya o çakma Laz oğlum. Ben Lazım diyor. İstanbul'da doğmuş
E
always you have to
büyümüş.
tamam abi ben Laz
match
Anlamı yok ya abi.
mıyım mesela?
butter with phyllo.
<laughs> Anladın mı?
Sen daha çok Laz'a benziyorsun.
Another more pieces. So make sure half hour, but hot will drop, get
Ay.
<chuckles> Hot.
soaked one hundred.
What? Weak sperm.
So it will not have the, you let it for about half hour, all the syrup will get soaked. Syrup that you love it.
Lan ne bu? Tatlı yaptı bunu lan.
Ha böyle bir şey abi. Burasında custard var. Ee, yani bol yumurtalı muhallebi.
Muhallebi.
Tamam mı? Baklava şeysi kullanılıyor. Baklava gibi ama arasında custard var.
Laz böreği işte.
Tamam ya. Ya boktan bir şeye benziyor.
Üstünde
Onların olabilir, sıkıntı yok, tamam.
oğlum aşırı lezzetli. Bunun üstüne bir de böyle soğuk vanilya topu atıyorsun bir tane. Sıcakta soğuk karışımı. Ananı sikeyim. Sen ağlıyorsun.
Bak Laz böreği yaz.
Yalnız bir şey diyeceğim şimdi. Birazcık böyle çetrefilli bir konu ama hani Lazları da bizde böyle biraz bazı dışlayan bir kesim var. Bunlar Rum falan diye.
Acaba Rum mu diyorsun Lazlara?
Hani ben demiyorum. Diyenler var yani hani acaba öyle mi bağlıyorlar?
Bak bak baklavalık yufkadan Laz böreği işte. İçinde
Şimdi o Rum'la bu Rum başka.
Durum.
Pontus Rum kardeşim.
Şimdi o Rum bölge olarak adı Rum. Hatta Fatih Sultan Mehmet bir noktada kendisine diyor ki Kayseri Rum. Yani Rum bölgesi de dahil olmak üzere ben Kaiser'im diyor.
Aynen öyle. Tarih biliyor lan.